Selam.
Selam.
Bugün Badim'le beraber <laughs> yeni seyahatimizin ilk gününden merhabalar. Şu anda Kuşadası'ndayız. Yarın buradan nereye gidiyoruz?
Samos'a.
Bir Türkiye'den giriş çıkış.
<laughs> Bir nefes alma, bir rahatlama, bir şey kutlaması.
Aynen. Kaldığımız yer çok merkezi. Yarın feribotumuzun kalacağı yerin karşısında. Bayağı temiz, gayet de beğendik. Şimdi kadromuzu tanıtacağım. Kadromuzu görüyorsunuz. <laughs> Biraz kalabalığız.
Selam.
Evet. Şu anda yaşadık.
Selam, ben Çağla'nın annesiyim.
Merhaba, ben de babası. Bu turda artık biz de dahil olmaya karar verdik.
Yaşar, Sabah'ın babasıyım.
Ve ben Sabah'ın annesiyim. <laughs> Artık bundan sonra velilerle birlikte geleceksiniz. <laughs> Velisiz takılma yok.
Ben Sabah.
Günaydın. Açık mıyız? Açık. Açık.
Çağla pasaportunu vermen.
Günaydın. <laughs> Şimdi İdo sırasındayız. Kaldığımız yer hemen zaten limanın karşısındaydı.
Evet.
Hemen geldik. 5 dakika. Aynen 5 dakika bile değil. Adı da Oksay'dı. Temizdi de ve Uygundu da.
güzeldi.
Aynen. Burada fiyat performans 8 veriyorum.
Aynen, ben de 8 ideal.
Ve bayram olduğu için dehşet bir sıra var. Bakalım kaç saatte ilerleyebileceğiz. Biraz gösterebilirsem onu da göstereceğim. Ne aldığımızı Bakın ne aldık. Bu şeyde İsviçre'de <laughs> uçakta içtiğimiz şarap. Bu artık sabahleyin bizim şarabımızdır.
Onu görünce tekrardan onların
Dedik bizim şarabımız. <laughs> Hem de orada uçakta 10 euro içmiştik. Burada 3,5 aldık şişesini.
Her zamanki gibi sıra bekliyoruz.
Biraz rüzgarlı, bu adanın rüzgarlı olduğunu zaten yorumlardan okumuştum.
çok soğuk ya.
Ama sabahın da bir serinliği var. Denize gireceğiz diye mayolar getirdiler falan.
Benim kıyafetim yok yani şu an.
Şortlarımızı giyebiliriz.
Şu elbise ben şu an bacağımı asla açamam yani.
Öyle ben ceketimi giydim.
Biz arabayı Pegasus'tan kiraladık. Saat 1'de alacakmışız. Günlük de 25 euroya kiraladık. Küçük bir araba ama zaten. İki tane kiraladık. Bir sabahlar bir de biz kiraladık. Çünkü biz Pitagoras'ta kalacağız. Şimdi merkezdeyiz. Buradan oraya gitmek için tabii arabaya ihtiyacımız var.
Kahvaltı için geldiğimiz yerde ben simidimsi bir şey buldum.
Türk simidine benzemiyor.
Evet. Böyle şey. Köy ekmeği gibi aslında.
Biz de iki tane ıspanaklı börek aldık böyle. Ben bir latte aldım. Baban americano aldı. Sen bir limonata aldın. İki de böyle ıspanaklı ama çok büyük. 11-12 euro dedi.
Kavgalaşmaya başladık. O yüzden sabahleyin ikimiz <laughs> free gezip saat 1'de araba kiralama merkezinin orada buluşacağız. Şimdi bayağı adanın yukarılarına doğru çıktık ve bu adada çok fazla dükkan var. Onu fark ettik. Bayağı dükkan gezdik. Şimdi de Town Hall yani belediye binasının önündeyiz. Şöyle göstereyim. Arka tarafında da müze varmış sanırım. Oraya doğru geçeceğiz şimdi. Orası mı? Bir bakalım. Bakayım. Evet, insanlar buraya geliyor. Last entrance. Peki paralı mı? Aa, paramız yok. Annemler bizi parasız bıraktığı için. Burası da müzesiymiş ama ne müzesi? Arkeoloji müzesiymiş adanın. Arkadaşlar ne oldu biliyor musun?
Evleniyorduk
<laughs> Şöyle oldu. Biz ara sokakları geziyorduk. İnşaat işçisi vardı iki tane. Türkiye'den mi dedi. <laughs> Anladı zaten direkt. Biz de evet Türkiye'den dedik. İstanbul dedi. Yok dedik Bodrum. Diyor ki Greek Turkish Brothers diyor. Biz kardeşiz.
Ya sallıyor bu arada ya.
Politik. <laughs> Politik diyor böyle. Sonra para para diyor. <laughs> Biz de dedik ki Türkiye pahalı. Gelin Samos'a gelin, Greek boylar var diyor. Hristiyan ama olsun diyor. <laughs> Biz de dedik evet çok güzel ama vize dedik. Evlenin diyor Greek boylar. <laughs> Çok komiklerdi.
Come live in summer. Ya kızım ne kadar çok
Arkadaşlar burayı Hatırlar mısınız? <laughs> Duygulandık da biraz. Şimdi Pitagora'ya geldik. Otelimiz şurası. Önünde de böyle bir ücretsiz otopark var. Ve deniz. Otele geldik. Şimdi böyle bir resepsiyonu var. Çok hoşumuza gitti. Hemen Pitagoras çarşısına zaten 10 dakika falan yürümede. Havalimanına da 10 dakika yürümeymiş. Şimdilik buraya da önerebiliriz gibi. Selam. Şimdi fit check yapıyoruz. Şöyle göstereyim.
Çantam orada.
Aa, sen çantası. Al benimkini kullan. <laughs> Böylelikle şimdi Pitagoras çarşısını gezeceğiz. Tam karşıda Pisagor'un heykeli var. Pisagor burada doğmuş. Bayağı rüzgarlı ve sıcak aynı zamanda burası. Şu an arkada Pitagoras sanırım, bir türlü doğru söyleyemedik. Onu görüyorsunuz.
Pisagor'un mekanı.
Aynen, Pisagor burada doğmuş. Şimdi Pisagor'un anıtı var şurada. Ona gideceğiz hemen. Yanımızda da meçhul asker anıtı var dediler ama bilemiyorum. Şöyle. Ve yan tarafta denize giriyorlar. Biz de mayomuzu getirdik ama arada estiği için ben çıkışta ne yapacağımız korkusuyla
Hani arabada olmalı.
aynen denize girenleri göstereyim. Bu arada herkes Türk. Yani artık hiç şüphe bile etmiyoruz. Direkt Türkçe konuşuyoruz. Çünkü herkes Türk. Yani restoranlardaki herkes Türk. Başka da hiç kimse yok. Sanki burada yaşamıyor gibi. Pisagor'un A kare, B kare, C kare Öklit'i de mi o bulduydu?
Öklit onun değil.
Ha, pardon. Çok özür diliyorum. <laughs> Dilciyim ben. Yargılamayın. Yani bulmasını çok haklı bulduk. Buluşlarının hepsini. Çünkü bu adada şu anda da yapılacak bir şey yok. Eğer Kos'la falan da karşılaştırırsak.
Yani
Daha eskide daha da yapacak hiçbir şey yok. Ve adam ne yapacak? Tabii ki de bunları düşünecek. Ve bulmuş.
sıkıntıdan sayılarla oynamış durmuş. Açıklaması bu.
Kalamar istiyorum.
Biz böyle bir yere oturduk.
Aa İbrahim bak kalamar. Kalamar istiyorum. Patates kızartması istiyorum.
Böyle her şey var.
Bira istiyorum.
Fiyatlar da uygun gibi.
Bir de Yunan salatası olsa yani.
Musakka falan var. Biz sabahleyin gyros yiyeceğiz. Tavuklu 5,5'a.
Ana baklava var. Baklava. İster misiniz baklava?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Birazdan gyros söyledik. Costa yiyememiştik. Hep bir porsiyon vardı. Pita gyros istiyorum ben böyle. İçine cacık macık. Ondan söyledik.
Bu da vardır ama.
Takılıyor şimdi. Şimdi Spiliani mağarasındayız. Bir manastırdan geliniyor buraya.
Ay baksanıza.
Evet.
Siyah siyah.
Aynen. Bunlar başkalaşım kayaları herhalde.
Şurayı bir ışık tutar mısınız? Orada göl var.
Hemen.
Su mu var orada?
Arkadaşlar göl var orada.
Çok ilginç bir yer gerçekten. Oldukça soğuk bir yer. Neymiş burası ya? Biri arkamdan kapıyı kapatacak gibi hissediyorum. Çok ilginç.
Ay burada dua etme insan korkar ya.
Gerçekten.
Ama her yer ıslak var.
Baksana bir resim.
Damlıyor.
Her yerde Hazreti İsa ile Meryem'in resmi var.
Dua etmeye korkmaz mıyız?
Çürür insan burada.
Bakın akrep gelmesin diye bu duvarı mavi yapmışlar.
Aa, şuraya bakın.
Şey alırım diyor. Ondan sonra
Tesadüfen kahverengi tabelaları takip ederek böyle bir manastıra geldik. Çok güzel.
Bir sürü de yeri var. Şuradan çıkarız, şuradan gideriz.
Evet, çok güzel görünüyor. Sabah planlamaya başladım.
Şuradayız.
Şimdi haritadan bir yer beğendik.
Ormos'tayız şu an.
Ormos'a geldik.
Şimdi Marato Campos'a yukarı çıkıyoruz 4 kilometre.
Bence tamamen Mesudiye, Palandöken, Hayıtbükü onlardan bir tanesi.
Geldiysin.
Şimdi ismini söyleyemediğimiz bir dağ köyüne geldik. Çok tatlı bir yer.
Buraya yaz onu. Maratakompas.
Muş.
Şimdi annemler Pitagoras'ın gecesini görmeye gitti. Biz de şeyden aldığımız şarapları içiyoruz ve tabii ki de horoz çikolatamızı yiyoruz balkonda. Böyle çok tatlı bir balkon var. Bu karşısı okulmuş. 2020 depremine yıkılmış. Şimdi önüne konteyner yapmışlar.
2020'de ne deprem oldu ya?
Burada deprem olmuş vallahi bilmiyorum. Aa, İzmir depremi olabilir mi belki?
Aa, evet.
Sanki. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum şu an. Bugün bir de yediğim restoranda yemek yedik. O restorandaki garsonun adını sordu babam. Hipokrates'te de <laughs> Kostan diyor. Çünkü Hipokrat da Kosluydu. Orada Hipokrat ağacı falan vardı. Ve doktor doktor diyor. İlk kez böyle bir isim duydum valla. Bir tane küçük bebek var. Onun ismini Konstantino koymuşlar. <laughs> Yani üzüldük biz de, Konstantino nedir dedik yani.
Evet ya.
Selamlar, günaydın. Biz şimdi adanın kuzey tarafını gezmeye çıktık. Şimdi Kokkari'ye geldik. Bayağı ünlü Samos'un simgesi olan yer diyorlar. Böyle küçük bir limanı varmış. Henüz gezmedik ama annem bu konuda daha bilgili.
Evet, buranın Samos'un simge fotoğrafları hep buradaki sahildeki o yarımadayı gösteriyor. Şimdi gidince bakacağız işte, göreceğiz.
Evet, şimdi Manoletes'teyiz. Buranın yolu bayağı güzeldi ama engebeli ve çok yokuştu. Ama etrafındaki manzaralar bayağı güzeldi.
Şoförler yoruldu.
Evet. <laughs>
Sonra belediye başkanı yaptı.
Adanın görülmesi gereken en iyi yerlerinden bir tanesi. Beraber içinde barındırdığı görüntüler, özellikle orman, yeşilin her tonunu görmek güzel, görülmeye değer. Tavsiye ederim.
Teknik arızadan dolayı adamın söyledikleri çıkmamış ya. Oradaki seramik yapan adam annem İstanbullu, babam da Kayserili dedi. Bir de Ayhan Sicimoğlu diyor, Friends diyor, bir de Türkler beni mutlu ediyor diyor. <laughs> Bir tek bunları söyledi ama maalesef ses çıkmamış. Görüntüleri koyacağım zaten.
Sen diyor birine benzettim diyor.
Buralar değil.
Datça, Marmaris.
Datça, Datça.
Marmaris.
Rodos.
Karşısı İzmir Seferihisar'mış.
Ne oluyor?
Çağla çek hemen.
Ne yaptı kız?
Ne?
Şey yapıyorum.
Sarhoş bence.
Oha.
Aa! Aa! Bizi bekliyormuş amca. <laughs> Gelin, gelin dedi, babamları götürüyor şu an.
Şovunu kapatıyor, Stefano sinirlendi.
Allah kahretsin, nasıl bir ortam.
Yavrum.
Tam sabah yabancı anlattığı babaannenin. Ay çok güzel.
Şimdi zorlukla bulduğumuz Karlovasi'ye geldik. Burada küçük bir üniversite varmış herhalde. Aa, evet ya, bir euro ucuz. Bunlar üniversiteden dolayı çok fazla genç var. Biraz şehri turluyoruz.
Greek boys.
Dünkü amcaların tavsiyesine uymak isteyen sabah.
Sonunda.
Şimdi tarihi kültürel Vati köyüne geldik.
Bu köy Vati'nin ilk yerleşim yeri. Daha sonra sahile inilmiş. Burası ilk köy ve binalardan zaten sokakların darlığından belli. Birazdan buranın tadını çıkaracağız sokakları gezerek. Daha sonradan Vati'ye, sahile inmişler. Hep böyle Datça'da da böyledir ya, dağ köylerinde yaşanır ama daha sonra işte turizm, balıkçılık falan gelişir. Herkes sahile yerleşir. Burası da tam öyle olmuş. Ama sokaklar çok güzel. Hadi tadını çıkaralım. Lokum.
Aynı diyor bak.
Lokum.
Yes, same.
Lokum lokumi.
Serpil nerede bu arada?
Lokumi. Cacık, caciki.
Ya turist olduğumuz belli.
Sabah biraz şikayetçi anlatsın.
Ve internete ihtiyacımız olduğu da. Wi-Fi sordum ve no Wi-Fi dedi. Sonra köpek gibi davranmaya devam etti bize. Bir Turkish Coffee, Greek Coffee muhabbetine girdik. Orada bir ayrıldık zaten.
İçeride de çok pis davrandılar ve suların da fiyat, yani suların parasını normalde almamalarına rağmen aldılar.
Öyle içeride hepsi sarhoş.
Yani.
Sinir bozucu. Gelmeyin. Buraya gelmeyin.
Ama köye gelin. Köy çok güzel. Köyde bir tek o kahve var.
Köy boş.
Oraya gelmeyin. Köydeki manzara güzel. Şöyle gördüğünüz gibi. Akşam yemeğine Yanni'nin Ozeris'ine geldik. Zaten her yerde Türk var.
Bir tane yeter mi?
O yüzden kolaylıkla bulabilirsiniz ama çok güzel. Türkçe de konuşuyorlar.
Siz bize su bırakmamışsınız.
Dondurmayı alırken koydum zaten çocuğun tipini. <laughs> Bayağı bir bekledik. Ama o sırada bana hani bir iki kaşık dondurma verdi. Tadayım, karar vereyim diye. Ondan sonra siparişimizi verdik ve bana dedi ki beklemek için çok güzelsin. Beklediğim için özür dilerim. Ve babamın, Serpil teyzenin ve benim dondurma ücretimi almadı. Ve ben de gerçekten mi dedim? Evet, stay beautiful dedi. Bu şaka mı? Selam. Şimdi artık videoyu bitiriyoruz. Bugün saat 6'da geri dönüş feribotumuzu bekliyoruz. Saat 2 meydanda bir kafeye oturduk. Bir şeyler yiyip içiyoruz. Ben biraz çalıştım. Genel değerlendirme yapacağım şimdi adayla ilgili. Bence şu zamana kadar ben Kos'a gittim, Midilli'ye gittim. Bu üçüncü geldiğim adaydı ve onlara kıyasla bence çok, yani hiçbir şey yok gibiydi. Büyüklük olarak zaten onlar kadar büyük değilmiş. Ama doğası çok güzel. Onun dışında böyle ekstra görülecek bir tek mağara var, tünel var. Onlar güzel. Onun dışında klasik bir tatil yapabilirsiniz. İnsanları çok tatlı bence genel olarak. Ben çok sevdim. Fiyatlar diğer adalarla hemen hemen aynı. Midilli biraz daha ucuzdu sadece. Kos'a yakın ama Kos kadar pahalı diyemem. Havalimanı ulaşım çok kolay. Buradan direkt Yunanistan'ın merkezine Atina'ya, bir de Hollanda'ya uçuşlar var. Zaten bizim otel sahibim de Hollandalıydı. Sadece iki tane direkt uçuş gördüm. Onların da fiyatları çok ekonomik sayılmaz. Ama tabii değerlendirilebilir. Havalimanı yürüme mesafesinde Pitagoria'ya. Bu vlogu da burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Gayet keyifli bir tatildi. Tabii yazın gelirseniz çok daha keyifli olur. Çünkü çok rüzgarlı bir ada. Bunu da göz önünde bulundurun derim. Bye.